80 bin lira falan tutuyor. Tabii mecbur vadeli alacağız.
Tabii.
Hani mesela internete koyduk hayvan bile dolandırıldı.
Dolandırıldım tabii.
Yani şikayet ediyorsun savcılığa, dolandırma kendini gerçekten. Ya.
Sergin nerede duralım? Bir üreticimizle beraberiz. Koyun yetiştiriyor.
Evet.
Tarlada silaj yapıyor. Buğdayla uğraşıyor. Ayçiçeği yetiştiriyor ama hepsinden batıyorsun. Şimdi de dedin ki bize, çok üzüldüm. Yem parasını ödeyebilmek için koyunlarımı satacağım.
Evet. Girdi maliyetlerimiz şu anda bizim %300 arttı.
Tabii.
Yani eğer TÜİK'in açıklamalarına göre varsa öyle bir yan fiyatı getirsinler, oradan alalım biz. Bakın ben bu sürüyü komple satacağım.
Evet.
Çünkü bunun artık yemini karşılayabilmek için dışarıda ekstradan inşaata git, oraya git, buraya git, babamın emekli maaşına yüklen, krediyi yüklen. Yani bunlar olmuyor. Yani
Kaç tane koyun var?
aşağı yukarı 300 tane koyun var.
3 koyun.
Yem parasını veresiye ödüyoruz. Yani yem çuval atıyorum 400 liraysa 550 lira olarak ödüyoruz. Çünkü hep işten gidiyoruz.
Koray gibi çiftçileri, üreticileri, besicileri korumak, onun maliyetlerini düşürmek olmalı. Ona yem desteği vermek olmalı. Onun hayvan satmaması, sürüsünü çoğaltması olması gerekiyor ki hem halkımızı sağlıklı ve dengeli besleyebilecek ete kavuştursun, hem de kendisi para yapsın, işletmesini büyütsün.
Şu anda sade fiyat soruyorlar, almıyorlar da. Hani satacağız hani bakın kurtulmak istiyorum diyor. Hani soruyorlar ama alan yok. Bunun yemini karmak için mazot, veteriner.
Evet.
Sağ olsun veterinerimiz senet yapıyor. İşte 3 aylık 5 aylık o şekilde idare ediyoruz. Esnaftan alışveriş yapıyoruz. Onlar da mümkün mertebe bizi kollamaya çalışıyor ama nereye kadar?
Kollama çalışıyor.
Bir koyunun sadece kırkım ücreti olmuş 30 lira 40 lira. Yapağını satmaya kalksan alan yok.
Evet.
Daha yeni aldılar kağıtları.